Gol. Fernando Torres. Şöyle atarsak oraya gol olabilir. Gol. Gol sevinci yapmayacağım. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün P E S iki bin yirmi altı Mobile'da klasman maçı gireceğiz. Ee, bir maç gireceğiz. Bu da benim kadrom. Gariban kadrosu bu. Bu yedekleri şöyle. Bu da kadro dışı. Bakalım maçta ne olacak? Hadi maça geçelim. Ve dostlar maçımız geldi. Adamın kolektif üç bin yüz altmış üç momentum verme ihtimali var. Bakalım nasıl maç çıkacak. Burada neyse. O kadrosuna bakalım. Philipp Lahm, Oliver Kahn, Bergomi, yedeklere Casemiro, Forlan. Çok güzel bir kadrosu var. Şimdi maça geçelim.
Şimdi maça görüşürüz.
Ve dostlar maçımız geldi. Şimdi bakalım nasıl bir maç ortaya nasıl bir maç çıkacak. Standları biz yapıyoruz. Şöyle Frank Rijkaard, Ferran Torres, Leroy Sané, Isco pas geçmedi. Adam A F K galiba. Şu, abi ya. A F K. Şimdi Forlan, Didier Drogba'dan topu aldı. Beckham'a var. Şimdi şöyle pası veremedik. Otto verdi David Beckham'a. David Beckham ortaları pis derken Bastoni araya girdi. Otto, Torres. Cık, paslar geçmiyor ya. Pedri, Baresi, Rijkaard. Ya nereye atıyorsun Rijkaard ya? Silvestre. Oy. Güzel müdahale. Şu Pedri. Aha. Leroy Sané. Şöyle ileride gördüm. Van Nistelrooy. Bastoni geçemedi. Leroy Sané. Abi el yok muydu ya? Ya P E S'te el olmadığı için saymıyorlar eli. Şimdi David Beckham. Verdik. Torres. Fernando Torres. Şöyle atarsak oraya gol olabilir. Gol. Gol sevinci yapmayacağım tabii, bize yakışmaz o. Hiçbir zaman gol sevinci yapmıyorum.
Müthiş bir atakla geldik. bir sıfırı bulduk. Hücuma çekti. Silvestre. Verdi şöyle Isco'ya. Isco topu tuttu. Isco güzel bir orta aç. Vur Torres. iki buluyorduk az kala. Aha. Aldık yine topu. Şimdi Beckenbauer var. İndiremedik. Pedri aldı topu. Pedri. Verdi Forlan'a. Forlan kale görse çok pis vurur. Beckenbauer var. Costa Curta aldı. Jude Bellingham. Didier Drogba. Forlan gol olabilir. Pickford. Forlan. Şöyle Isco'yu geçmedi Isco. Pedri. Verdi Bastoni'ye. Bastoni. Bastoni defanslı olması lazım. Burada ne işi var onun? Şöyle geçer mi? Leroy Sané indiremedi işte. Silvestre. Leroy Sané. Ruud van Nistelrooy. Gol. İkiyi de bulduk. Adam, adam kaçarsa güzel olur yani. Hala çevireceğine inanıyor çünkü. Aha, Forlan'a geldi top. Hocam penaltı ya. Topa müdahale değil miydi sanki? Ben topa kaydım ama. Yok be, neresi topa? Kaleciyle vurur. Ben tam bilmiyorum. Yok, kaleciyle vurmadı. Ortaya vurdu bu sefer. Tamam, gol sevinci yapmadı yani Allah'tan. Bitirdi. İkinci yarıya geçelim, geliyorum. Ve dostlar maçımıza geldik. Bir farkla şu anda biz öndeyiz. R K T alsaydı belki gol atabilirdik. Neymar. Beckenbauer var. Şöyle Gareth Bale. Eden Hazard ver. Owen. Ay, orada çok güzel bir pas denedi Owen. Geçmedi orada. Şöyle adam izletirse eğer. Tam burada. Mecbur vurduk da korner kazandık.
Şöyle David Beckham. Gareth Bale vuramadı. Rijkaard. iki saattir şu tuşuna basmışım daha yeni. Aga be. Gollemek istemiyorum. Beckenbauer. Carlos aldı onu. Roberto Carlos. Şut Bellingham. O ne biçim pas ya. Abi niye paslar geçmiyor ya? Beckenbauer. Bu, bu kim oğlum? Silvestre. Didier Drogba. Neymar. Of. Abi oyun neden kasıyor bilmiyorum ya. Şöyle Otto. Pasa basın da atmadı. Casemiro. Beckenbauer. Şöyle Owen. Gareth Bale. Niye koşmuyorsun? Bek. Baresi şöyle. Top geçmedi. Oo. Abi gol yemek istemiyorum. Yapma be. Bu gol yenmez be Pickford. Gol yenmez be. Adam geri çevirdi. Maçı kazanmak istiyorum. Yani o kadar çabalamışız. Aa, aga be oğlum. Oğlum telefon niye kasıyor? Abo. Kastırma oyunu ya. Bu adam kastırıyor. Oyuna bir alakası yok. Bu adam kastırıyor oyunu. Bilerek kastırıyor yani. Şu David Beckham. İlerleyin artık. Gidin artık. Ne yap ne oldu şimdi? Abi oyunu kastırdı. Ne oldu şimdi? Cık, bilerek kastırıyor oyunu ya. Bir, oyunu bilerek kastırıyor ya. Yemin ederim ki oyunu bilerek kastırıyor ya. Orada benim pasım geçmişti. Oyunu kastırdığı için. Ama Owen alır. Aga be. Atardı da Owen alsaydı. Oo ne oluyor? Şu anda momentum olduğu için ona doğru momentum olduğu için abi yenildik ya.
iki iki.
İki.
Dostlar video burada bitiriyorum. Çok kısa bir video oldu ama farkındayım. Diğer videoda iki tane maç atacağız. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşmek üzere.